Hanım, ben o hanımefendinin rahmetli olduğu yerde belediyenin döküm sahası var.
Hı hı.
Hani biz döküm yapmak için o sahaları kullanıyoruz. Belediyelerin belirlemiş olduğu. Ya akşam kaç sularıydı? 6'dan önceydi. Ona eminim de 6'dan önce o olayın olduğu yer bizim harfiyat sahasına döndüğümüz yerin tam karşısında kalıyor.
Hı hı.
Yani aracımla harfiyat sahasına girerken açıkçası hani çok net görmedim ama bir erkek bağırma sesi geliyordu. Hani ben erkek sesi duyduğuma eminim.
Hı hı.
Daha sonra sağa doğru hani yol olay yeri solumda kalıyor. Sağa doğru döküm sahasına doğru dönüp yukarı çıktığımda 100 metre 200 metre hani olay yerinin yukarısına çıkmış oluyorum. Aşağı baktığımızda çünkü aşağıda ağaçlık hani ufak tefek tepeler falan var da şey var, beyaz bir araç gördüm. Zaten o anda şeyler de dışarı çıktı. Hani bu döküm sahasında çalışan birkaç arkadaş da onlar da çok net görmemiş. Çünkü içeride kulübe olduğu için. Hani kulübeden dışarı çıktılar, ne oldu falan. Abilerin bana söylediği şey, aha dediler kendine kıydı. Hani ben kadın görmedim. Ama aşağıdan erkek sesi duyduğum için hani o olayın olduğu yerde erkek sesi duyduğum için şey düşündüm.
Şimdi siz beyaz bir araba görüyorsunuz. Öncelikle değil mi?
Bak şunu söyleyeyim, aşağıdan o yoldan geçerken aracı görme şansınız yok. Çünkü olayın olduğu yer biraz daha arkada kalıyor.
Hı. Tamam.
Ama biz harfiyat sahasına yukarı doğru çıktığımız için tam karşısında sağ tarafa dönüyoruz, yukarı doğru çıkıyoruz.
Hı hı.
Hani bu erkek sesini duydum, bağırma sesleri falan. Daha sonra harfiyat sahasına yukarı çıktığım zaman
Peki silah sesini ne zaman duydunuz?
silah sesini tam net duyduğumdan emin değilim. Çünkü sağa doğru döndüğüm zaman döküm sahasına girmek için yol stabilize yol, asfalt yol değil ve harfiyat kamyonuyla çıktığım için.
Hı hı.
Ama muhtemelen yukarıdaki arkadaşlar duydu çünkü onlar da dışarı çıktılar. Dediler ki aha çocuğun hani bir bayağıdır bağırıyormuş herhalde. Aha çocuk kendine kıydı dediler. Hani ben aşağıda erkek sesi duyduğum için o duyduğum sesin kendisini öldürdüğünü zannettik.
He, önce sesler gelip daha sonra silah sesini siz değil ama diğerleri duydu, dışarı çıktılar.
Ha, evet hani onlar da dışarı çıktı ha.
O yüzden siz bir erkek intihar etti sandınız.
Evet o aşağıda hani yanından geçerken duyduğum sesi intihar etti sandım ben. Hani bu olayı da bana ablam söyledi. Benim yoksa böyle bir şeyden haberim yoktu. Daha sonra harfiyat sahasının içi şey ya bir yarım saatlik mesafede. Tekrar hani tepeye yukarı doğru çıkıyoruz. Araçlarımızı boşaltıp tekrar aşağıdan o yoldan devam ediyoruz. Hani o yarım saatlik 40 dakikalık hani ben aracımı yukarı döküp gelene kadar olan süre zarfında işte zaten o arkadaşlar güvenlikli o belediyenin personeli hani polisi arayalım ambulans arayalım falan gibisinden. Hani ben de aracımı yukarı döküp tekrar aşağı geldiğim zaman zaten bir Yunus ekibiyle bir ambulans gelmişti olay yerine. Hani bir yarım saat 40 dakika sonra falan. İşte daha sonra yalnız cesedi görmedim. Çünkü araçlar durmuş.
O zaman sizin orada diğer başka arkadaşlarınız da var olayı gören ve duyduğunu düşünün değil mi?
Aynen o birkaç arkadaş daha var. Ya tam görmediler. Onlar da aynı. Muhtemelen sesi onlar daha net duyduğu için dışarı çıktılar. Hani ne oluyor falan biraz da aşağıda kalıyor. Ama ben tekrar aracımı boşaltıp aşağıdan hani
Yani sizin burada anlatımlarınızdaki benim için en kıymetli şey şu. Şimdi ilk parktaki hanımefendilere de çok teşekkür ediyorum. Şimdi kayıp diye aranırken beyaz bir araca binip götürüldüğünü söylüyorlar. O beyaz araç ne? Yani niye o kadın o zaman parktan beyaz araca bindi? Zaten o gün bir yakınına da gittiği söyleniyor.
Ve neden?
Akrabasına da gitti. Elinde poşetler var. Oraya gidiyor. Beyaz bir araç geliyor. Beyaz bir araca binip gidiyor. Sonra beyefendiden benim anlattığım yani yol kıvrıldığı için bir beyaz araba görüyor. Erkek sesi duyuyor. Daha sonra ben silah sesi duymadım ama insanlar dışarı çıktıkları için diyor şantiyeden. Niye çıkarlar? Silah sesine çıktıklarını düşündüm. Yani bir erkek sesi vardı. Daha sonra silah sesi duyuldu. Daha sonra biz çocuk kendini vurdu sandık erkek sesini duyduğumuz için. Ama bu olay oldu diyor.
O zaman olay yerinde en az bir kadın ve bir erkek olduğunu düşünüyoruz.
O zaman bir erkek daha var.
Ve aracı da birinin kullandığını düşünürsek zaten o erkeği açıklıyor. Araç onu, kadını oraya götürdüyse o erkek de aracı kullanan erkek olma olasılığı çok büyük.
Çok enteresan yani.
Seslerden de bir tartışma sonrası silahın ateşlendiği hissiyatı oluşuyor.
Mikrofona söyler misin? Ne diyor mikrofona? Bir şey daha söylüyorum. Mikrofona söyler misiniz? Ne diyorsun hayatım?
Benzer bir telefon daha var. Teyit etmeye çalışıyoruz. Konuşuyoruz şu an Müge Hanım.
Tamam. Beyefendi çok teşekkür ediyorum size.
ben de teşekkür ederim.
Kamyoncu beyefendi. Çok sağ olun. O da aslında diyor ki benim haberim yoktu. Kardeşim izlemiş. Bana anlatınca ben de anladım ki bu olayla ilgili. Hani peki çıkmıştı da kayıptı da herkes arıyordu, kimse ulaşamıyordu. Zaten intihar ettiği söylenilen yer yürüyerek gidilecek bir yer değil, değil mi beyefendi?
Ya yürüyerek gidilecek bir yer değil. Çünkü hani biz harfiyat kamyonları, harfiyat döküm sahalarını yerleşim yerinden uzak yere belirler belediye. Ya orası da en yakın Bağlum yerleşim yeri Bağlum. Bir 4 kilometre 5 kilometrelik bir fark var ve hani orada dolmuşla otobüse gidebileceğiniz bir yer değil. Dolmuş otobüs yok orada.
Yani o zaman o da bir arabayla gitti. Hangi arabayla gitti? Şimdi bak böyle bir şey olduğu zaman kolay böyle atmak tutmak da birisi hakkında. O zaman tam bir olayını bir anlatın da ne olduğunu biz de o zaman bilelim yani. O zaman gerçekler ortaya çıksın. Öyle bir kelimeye aretti demek kolay da bir kelime değil işte bunun altında. O bir kelimeyle olacak iş değil. O zaman herkes herkese ediyor. Ben de gideyim şimdi burada atayım kendimi bir yerden. Öyle olur mu o iş yani? Yani bunu her zaman söylerim buraya gelen konuklar birbirlerini tehdit ediyorlar ya. Yani kim bizde mesela bizim programda bir tane kadını öldürmüştü adam. Gitti polisleri görünce tarım ilacı içti. Hani onu kurtardılar. Ben ne yapayım şimdi yani polisleri görüp tarım ilacı içtiyse. Ama burada bir şey var çünkü anlatılan yani bence bu aile için de önemli. Eğer ailenin bilgisi yoksa da bak buradan da bilgi alsınlar. Yani aile kadını ararken kadın bir beyaz arabaya bindirilip Parktan götürülüyor. Götürdüğü yerde hafriyat alanı. Niye alınsın parktan bir kadın da ağzında maskesiyle elinde torbalarıyla hafriyat alanına götürülsün?
Aile için şu önemi var. Belki aile şu anda intihar olduğunu düşünüyor ama yakınlarının başka bir şekilde ölümü söz konusuysa onlar da bunun aydınlanmasını isteyeceklerdir büyük bir olasılıkla.
Yani bu çok önemli bunlar bilgiler. Yani bir hanımefendi de rahmetlinin çalıştığı yurttan aradı. Onun da iddiası şu, yani Naim şimdi çok uzun anlatır, ben sadece çok kısa anlatayım. Biz daha önce bu konuyla ilgili çok şikayette bulunduk. Biz şikayette bulunduk. Biz suçlu duruma düştük. Biz daha evvel de aynı konuda çok şikayet ettik diyor. Teyit ettim, o hanımefendi o kurumda çalışıyor. Biz çok şikayet ettik diyor. Hatta paraları mı kesilmiş Naim sen söyle?
Evet, bu şikayetler sonrasında sizin de yayınımızın başında söylediğiniz gibi bir soruşturma geçirmişler ve tabii daha önce.
Ama daha önce bunlar, yıllar önce.
Aslında şöyle, rahmetli hanımefendi daha önce başka bir yurtta çalışıyor.
O işte kız yurdunda işte.
Evet, kız yurdu. Zaten olay oraya dayanıyor Müge Hanım. 2010 yılından sonra bu silsile başlamış ama tabii bunları mutlaka araştıracaklar, ortaya koyacaklardır. Bu hanımefendi de şunu söylüyor. Biz defalarca kez kendisini uyardık, kendisiyle ilgili şikayetlerde bulunduk ama kale alınmadık. Hatta soruşturma geçirip maaş kesme cezalarıyla karşılaştık. Zaten çok fazla da bu işe artık anlattıktan sonra nereye varır bilmiyoruz diyorlar. İnşallah doğru bir yere varır.